Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün GTA San Andreas'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, sonunda Los Santos'a gelmiştik. Los Santos görevlerimizi yapıyorduk ve eve dönüş isimli görevdeyiz.
I don't care how, I care when. As in now. You hear me?
Yine bizim FBI burada.
Hey, man, what the...
Ne oluyor lan?
Hello, boss man. Taking care of business, I see.
Patron adam.
Torino, fuck you. I almost lost my life out there for you.
Evet.
I got just one tiny little thing for you to do, and then I'm out of your life forever.
You know what? I'm tired of your fucking little jobs.
Ah, will you stop? This is pathetic. Come on, you're embarrassing yourself. Come on, put it down. Don't be ridiculous, okay? Hey, I got a little surprise for you here. You ready for this? Huh? Answer it.
Ne oluyor lan? Nasıl bildi lavuk? Vay amına koyayım.
Hello?
Carl, it's me, Sweet.
Oh, Sweet.
I don't know what happened. They just released me. No idea what's going on. But I'm in the square outside the precinct in Commerce.
All right, you hold tight. I'll be right there.
Oley be, Sweet'i çıkarttı. İçeriden çıkarttı Sweet'i.
So what was that little job you was talking about, Torino?
I just want you to go pick up your brother. Get out of here.
Teşekkür olarak yaptı da demek ki. Aa. Eyvallah Toreno. Sen iyi bir adamsın Mike Toreno. Sen iyi bir adamsın. Benim canımı çok tehlikeye soktun ama sen iyi bir adamsın. Yaptığın güzel şey için sana teşekkür ederim arkadaşım. Bundan sonra ömür boyu benim arkadaşım olarak kalacaksın. Bir daha birbirimize görüşmeyelim ama yani. Tayfun'la Özgür'ün ilişkisi gibi olsun yani. Bir daha görüşmeyelim. Ama yine de sen benim arkadaşımsın yani. Teşekkür ederim. Şimdi buradan direkt Sweet'i abimizi almaya gideceğiz. Evet, polis karakolunun önüne geldik Sweet'i almaya. Sonunda ya, her şey burada başladı, burada bitecek. Sweet'i aldığımızda her şey daha güzel olacak. Her şey Sweet'i kaybetmekle başladı.
What's up, bruh?
Hey, what's up, man?
How you doing, bruh?
I'm all right, man. Hey, man, we off to our new spot. We got a mansion, Sweet. We've been putting in work, and shit is going well. We got a stake in the casino. We got some insane shit in Fierro. We get into the rap game. Hey, man, let me get you some new clothes. Come on.
New clothes? Nigga, what the fuck is this bullshit?
What you mean, man? What's mine is yours, and you know that.
You never did get it, did you, Carl? I need to go check on things in the hood. Man, that's the problem. You always a perpetrator, running from what's real.
Hey, man, shit's fucked up there. You don't want to be in the hood.
No, that's exactly where I want to be. What you done for our hood?
Helal lan Sweet.
Man, what the hood done for me? Always dragging me down. Ever since I got out the hood, shit been cracking. That's everybody's dream to get out the hood.
Man, you sound just like Smoke right now.
Bu biraz ağır oldu.
All right, man. You hard. I'ma show you what's going on in the hood. You gotta understand, shit's all fucked up now, dude.
Evet, mahallemize gidiyoruz.
Yeah?
What you want, it ain't around here no more.
Mahallemizin ne duruma geldiğini Sweet'e göstermek için mahallemize gidiyoruz.
Just take me to mama's house.
Geldik abi. Evet, geldik mahallemize abi.
Hey, yeah, what about this blender? It's really good. It sort of works.
Man, what the fuck? That's mom's blender.
Ne?
Look like baseheads and took over the spot. Let's go home.
Tabii lavuk çekmiş kafayı belli.
This is home, man. Get these fuckers out of mom's house. You was born in there. Damn.
Sweet haklı bu arada ya. Sweet hakikaten haklı. Kokain satıcıları bunlar abi. Bunları öldür diyor. Okey. Aha! Mahalleyi ballaslardan ve torbacılardan geri al.
You in for life, huh?
Seve seve. Seve seve. O onu vurur mu la? Vurmadı. Benim şeyim yok muydu ya? Keskin nişancım yok. Buradan mermi gitmiyor.
What you saying?
Bunlardan çok iyi para çıkıyor bu arada abi.
Hey, pay a nigga.
Uyuşturucu satıcısı oldukları için çok iyi para düşüyor.
Silence.
Baksana şuraya. Adamın üstüne milyar dolarlar düşecek.
Hey, what you waiting around for?
Bu arada ben bir ara Hesoyam yazdım. O yüzden şu an bu kadar param var. Canımı fulllemek istemiştim oysa ki. Olsun, zaten artık sona geldiğimiz için paranın pek bir değeri yok.
Attack that motherfucker.
Sadece mal mülk almaya işe yarar. Mal mülk alsak da ne olacak bu saatten sonra? Evet.
Lay it on them fools. What you think now, fool?
Hepsini vurdum.
Give me that grip.
Tabi biliyorsunuz sokakları ele geçirme çalışmaları başlayacak belli bir yerden sonra.
Show
Sokak çatışmaları, artık sokaklara iniyoruz abi.
You want this butt
Abimiz Sweet'le birlikte. Nereden yiyoruz la? Bir dakika, ben keleşi almak istiyorum artık ya.
That's going in my retirement fund. Oh, blast them fools.
Artık bir keleşe başlayalım.
Give me them chips.
Hepsini topla. Bedavadan silah. Güzel. Bir dalga daha geliyor.
Your homeboys need to decide.
Oğlum keleşe bak, çok iyi ya. Dur hemen oraya doğru koşup keleş mermilerini alayım.
What's poppin' now?
Yeah, them my
Topla abi. Çok güzel. Bu gerizekalılar böyle patlayıp ölsün.
All right, man, let's get out of here and go see Kendl.
Tamamdır. Kendl'ı görelim diyor.
Kendl can come see me right here at her home.
Oo.
But it ain't nothing here no more.
Rome wasn't built in a day, nigga.
Biz hala ısrarcıyız ya.
My brother could be a real pain in the ass.
Valla CJ, Sweet haklı birader. Biz Sweetçiyiz. Sweet'ten devam ke. Beat up'ı darp etmek.
Just a little bit of party. I heard you was down, so I got a gift from B-Dub.
Come on now, I can't do that.
Come on, sweet, come on.
Uyuşturucu bu.
Make sure you enjoy this. This is a rich man's high. All the players are doing it. I know you're gonna enjoy this. It takes the pain away.
Oh, yeah?
Kullanma lan. Oğlum kanma la karıya.
Oh, what the hell you doing?
Helal be.
Shit.
Tam zamanında yetiştik.
Man, everything is K, K, K. Man, I just want to see what's so good.
What's wrong with you, man?
Man, this shit already destroyed the whole hood.
Her şey merakla başlar. Sweet yapma bunu.
I might as well let it destroy me too.
Man, you don't need that shit, Sweet.
What do you know about this? This is what it boils down to now.
Come on, sweet, soak the smoke.
Hey, man, that shit steal your heart.
Baksana bitmişsin amına koyayım. Bir deri bir kemiksin lan.
You can't see that? This bitch talk nice to you and this...
Senin gibi mi olsun?
I'll let that go.
Evet, B-Dub'ın evine gidiyoruz. Şimdi o B-Dub denilen lavuk uyuşturucu satıcısı.
What are you thinking back there, bruh?
Anladığım kadarıyla. Şimdi gideceğiz. Onu
Let me smoke some
I'm tired, man.
tokatlayacağız.
I'm real tired. Tired of putting in the work and still shit don't get better.
Hak ettiğini vereceğiz. Hadi bakalım.
Tired of seeing my family fall apart.
Sweet, man, you got more heart than that. Sure, things are screwed up now, but we finna turn a corner, man.
Mahalleye geri döndüğümüzde böylece göstermiş olacağız.
The day is coming when the Johnson family be at the top.
Yeni gelmedik, geri geldik. Hadi bakalım.
Hey, beat up! Open up!
Beat up!
Hey, open the door, punk!
Fool!
Yo, Dup ain't here. Moved out a while back.
Where'd he go, dickhead?
Yo, yo, yo! You messing up a cat's colors, dude!
Speak up, fool.
Yo, I got something, a little something, just what you need.
Man, I don't want none of that shit. I'll split your wig right now.
No, no, no!
Hey, Sweet, no, you tripping, man.
No!
Come on, put the gun down.
Uyuşturucuya karşı açılan bir savaş bu oğlum.
He a facehead, man.
Shit, he wearing family colors. That's supposed to make him somebody.
Look, fool, tell us where Beat Up is, and we out of here.
He live over on Glen Parkway.
Glen Park'ı yolunda oturuyor. Tamam. Glen Park'ı ele geçireceğiz aynı zamanda o zaman. Aynen bak, direkt onun görevi de çıktı. Hadi bakalım. Başlasın. Savaş başlasın amına koyayım.
Oh, man, Glen Park.
Heart of Kilo.
Evet, Glen Park'ına geldik. Nerede bu yavşak? Ballaslara saldır diyor.
Going the wrong way to impress him.
Seve seve.
Hit those ballers hard.
Johnson boys Rolling through. Lead in you.
Johnson Boys is here baby.
Give me that money. Hey, dude, keep up.
Neredesiniz lan?
Them idiots better get fucked with. Hey, over here, come on, keep up.
Hadi bakalım çıksın savaş. Sweet mi öldü? Sweet nasıl öldü amına koyayım? Abi Sweet nasıl öldü? Evet, bir daha geldik. Ballaslar tüm her yeri ele geçirmişler bu arada.
CJ, dude, you losing your juice.
Bu yüzden bu mahalleleri geri almak kolay olmayacak. Elimizden geldiğince savaşacağız.
Hit those ballers hard.
Johnson boys rolling through.
Ve bu görevi yaptıktan sonra şöyle etraftaki sokakları falan da ele geçirmeye başlayacağım.
Them fools get dealt with.
CJ.
Başlamam gerekiyor zaten çünkü diğer görevlerin açılması için sokakları falan ele geçirmeniz gerekiyor. Cart, curt. Sweet yine mal mal duruyor abi.
Type that fool. The whole put in work.
Ya polislerle uğraşabilecek şeyim yok şu an. Keşke gelmeseler de. Bir tek polis geliyor. Başka bir de ballaslı yok şu an burada. En büyük sıkıntı o. Ballaslılar burada olsa. Aha.
Later. You can't call me a bitch, bitch. See you. Fool wasted. Fuck these motherfuckers up.
Çok iyi. Öyle.
Shouldn't fuck with GSF, fool.
Heh. Geleni roketle. Uzaktan. Hiç yakına girmek yok. Güzel.
That's GSF tax, fool.
İlk dalga bitti. Köprüdeyim abi, gelin. Sweet nerede? Sweet kayboldu. Aa! Sweet'miş lan o. Altıma sıçtım, başkası sandım, birden sıktım amına koyayım, Sweet'e sıkmışız.
People bitch, CJ.
Kill those bitches.
Çok güzel. İkinci dalga da gitti. Çiçekle saldıracağım lavuklara.
Thank you. Now shut up.
Başka nerede var? Buradan geliyorlar. Ah tamam. Glen Park'ı ele geçirdik. Güzel. Glen Park artık benim.
Okay, the neighborhood's sold up now.
Şimdi Beat up.
No sign of beat up though, dog.
Check the place over there.
Aa, buradaki mekanda beat up. Şimdi ananı sikim, ne oluyor ya? Evet, bu sefer salak gibi aynı hatayı yapmayacağım.
Böyle rahat bir şekilde. Biraz da tarayalım.
Solid.
Tamam, bu kadar. Keleşlerin mermilerini tabii ki toplayacağız ama artık sonlara zaten yaklaştık yani. Bir tek mahalleleri ele
Say something.
Hey, nah, I ain't had no choice.
geçirmek falan kalacak birkaç görev sonra.
I was threatened. Shit came from the boss, homie.
What?
Pop this motherfucker, man.
Patronun kim lan senin?
I'm tired of hearing this bullshit.
Nah, man, I'm sorry, dog.
Huh?
Smoke's fucking crazy.
Smoke mu?
He paranoid. Just sit in the house thinking other fools want his business.
Where's Smoke?
I can't tell you that.
Man, I'll snatch your fucking tongue out.
I ain't saying nothing, homie, because I don't know.
Hadi be.
Only his lieutenants know where he at.
I'd have wet your shirt anyway.
Bear! Hey, Bear, get the fuck out here.
What's up, your lordship?
Kill these motherfuckers, and I'll give you a whole quarter sack. Now handle that. Shoot 'em. The fuck is wrong with you? You ain't hear what the fuck I said?
I'm tired of smoking.
Bear, what the fuck you doing?
I'm tired of crack, and I'm tired of doing your fucking housework.
Come on, man. Oh, shit.
Vay
I'm free!
Man, what the fuck you do that for, man?
amına koyayım.
CJ, man, come on, put me back on the team. Give me 20 bucks and I'm all yours, man. Blast from the past.
Hey, let's take a ride, homie. I'ma shoot you somewhere you gonna enjoy.
I got Bear's back, man.
All right, I'll see you in a minute, Bear.
Değişik bir lavuk.
Where we going, sweet?
Someplace we can get old Bear back.
All right, I'm down for that.
Nasıl yapacaklar lan onu? Hadi bakalım. Tamam. Bizi ilgilendirmez. Biz şimdi sokakları biraz ele geçirelim. Ondan sonra görevlere kaldığımız yerden devam.
This fool.
<clears throat> Evet, bayağı güzel eylemler yaptık. Birkaç mahalleye geri aldım, böyle görüyorsunuz. Şuraları aldım. Bir de şurada birkaç bölgeye aldım diye hatırlıyorum. Şimdilik bu kadarı yeterli. Şimdi bizim burada bir kız arkadaşımız vardı. Bunun yanına biz uzun zamandır gelmiyoruz.
What's up, Romeo?
Hey, girl.
Biraz bununla vakit geçirelim bakalım. Neler oldu, neler yaşandı.
Let's go eat someplace.
Biz yokken nasıl geçti?
No problem if that's what you want.
Artık bunun arabasını kullanabiliyor muyum? Bunun arabasına binmeyi o kadar istiyorum ki. Hala binemiyoruz arabasına. Şu lavuğun arabasını alacağız o zaman.
I'm having this. Hey, hold on a minute.
It's cool round here. You better treat me good.
Uh-huh, yeah.
Stop hitting people, fool.
Evet, mekana geldik. Burada bir şeyler içeceğiz, sohbet edeceğiz. Biraz biraz ilişkimizi geliştireceğiz. Bu kızın adı Deniz'di galiba. Deniz miydi, neydi bunun adı?
That was fine ass food.
Okey. Kız geçirdiğimiz vakitten memnun kaldı.
Can you take me home, baby?
Evine gitmek istiyor. Şimdi onu evine götüreceğiz. Bu arada bizim de 3 tane manitamız oldu lan. Bu ne böyle? Bir tanesi iş icabıydı. Köle olmuştuk. Bir tanesi
Take me away from all this.
neredeydi lan?
Yeah, this really interesting.
Katerina vardı, onu hatırlıyorum. Katerina'dan ayrıldık. Sonra bir manitamız daha vardı bizim.
We should do this again.
Bye, gorgeous.
Bir de bu işte. 3. Fazla ama. Çok fazla. Bir tane olur. Erkek adamın bir tane manitası olur. Evet, neyse, denize takıldık.
Onun görevini böylece yapmış oldum. Onunla ilişkimi geliştirdim. Şimdi Sweet'in görevlerine kaldığımız yerden devam edebiliriz. Sonra bir tane de CJ görevi yapabilirim. Duruma göre bakacağım. Ölümüne Grow isimli görev.
You gotta love your hood like you love your homies.
Hadi bakalım.
It's always been that way, and ain't nothing ever gonna change. I done seen it all. What up, CJ?
What's up? Yeah, I'm glad to see things back the way they used to be.
Nah, it ain't like it was, but it's gonna be. We still gotta get everybody in the hood back together. I was just telling these cats what's important. We gotta let everybody know Grove is back on the map.
Hold up, don't you think we ought to take it easy?
What?
You know, I got other things in mind. Commitments I made.
Can y'all step outside for a minute? I need to talk to him. If you don't get this shit together, what you think this place gonna look like?
Da bu karı yine burada ya.
You always did real good leaving jobs half finished.
That's cold, sweet.
Man, we can't take care of this for no bitch-ass rapper's mansion.
Look, the world's bigger than this hood.
This is where our lives begin and where it's probably gonna end. And don't forget where you came from, Mr.
Carl büyük oynamak istiyor abi.
Uppity ass nigga.
Hani büyük şeylerin
Now that ain't fair.
Uh-oh.
başında olmak istiyor ama karşımızdaki abimiz sadece mahallesini düşünüyor.
Somebody just crossed out all the writing on the wall, disrespected your hood, and you act like you don't give a fuck. That ain't fair.
Okay. Have it your way. Come on.
Evet.
So you got a plan?
Yeah, I got a plan.
Düşüncelerimiz biraz farklı.
We gonna roll in the Ballas hood and take it back for the Grove.
Hadi bakalım.
Okay, let's get those motherfuckers.
Ballasların mahallesine gidiyoruz.
Santos bitches can't beat me.
Idlewood diye okunuyordur muhtemelen. Idlewood'u geri alacağız Ballaslardan. Yine güzel sağlam bir çalışma dönecek. Bu sokak çatışmalarına bayılıyorum bu arada. Sokak çatışmalarını çok seviyorum. Biz bu sokağı sanki ele geçirmiştik ama
Let's take this hood back for the Grove.
Grove adına bu sokağı sizden alıyorum ulan.
Go blast.
Sonuna kadar Grove Street Family'yiz.
Oh, I gotta get it. Yeah, them my ducats now.
Evet. Çıkmadı çatışma. Sen de ölsen. Heh, güzel. Başladı çete savaşı. Güzel. Sweet gel oğlum. Heh. Yardım et bana yani sen de. Bak bu kokain satıcısı.
Put that fool up.
Artık yaşamıyor. Dünyadan bir bela daha eksildi.
That's mine.
Şunu da roketle avlamak o kadar zevkli ki. Silahla öyle tek tek ne uğraşacaksın, bak ne güzel. Ya ama polis.
I'm strapped, motherfucker. You deal with that motherfucker.
Böyle olmaz. Böyle olmaz. Hep bana geliyorsunuz, alınıyorum, güceniyorum yani.
Hey, dude, keep up. Give me them chips.
Siz de mi Ballaslarla ortakçısınız ya? Siz de o amiriniz Tenpenny gibi misiniz? Hiç mi onurlu polis yok? Nasıl bir ülke olmuş bu Amerika? İkinci dalgadan sağa çıktık. Şu lavukların ba.
Back off.
Ballas arabasını da patlattık.
Güzel. Mahalleyi geri aldım. Basitti.
Grove Street Busters. Let's go who ride on these ballers.
Aynen öyle. Arabadan ateş açalım diyor. Başka bir Idlewood mahallesini daha ele geçir. Geçirelim. Toplam saygınlığa bak ne kadar arttı la.
Give me that money.
Daha ilk mahalleyi ele geçiriyorum bir de. Baya baya saygınlık arttı abi. Neyse bu güzel bir şey tabii ki. Mahalleyi ele geçirdik. Güzel. Ah kaç kaç kaç.
Grove Street Busters.
Gel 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 Sweet gel.
Let's go who ride on these ballers.
Araba maraba patlar şimdi ölürsün bir daha amına koyayım. Bir mahalle daha ele geçirmemi istiyor. Bu sağ tarafı ele geçiremiyorum. Orası yol. Saçma sapan bir çatışma çıkacak.
Hey, what you waiting around for?
Burası bir sokak olduğu için burayı ele geçirmek kolay olur.
You want to see uglier? Take that fool out.
Biz uyuşturucuya da savaş açtık kardeş.
Yeah, them my ducats now.
Bunu bil. Ha bak şurada iki tane. Aa öldüler mi lan bunlar?
Come on, man. Ooh.
Ananı sikeyim. Kim vurdu lan bana? Kodum itfaiyesi.
Fools need
Ballası çarptı bana.
deal with that motherfucker. That's mine. What you think now, fool? You idiot better get fucked with.
Sonunda bir çete savaşı başladı burada. Şurayı bir patlatayım da. Buralar benzinlikler patlamıyor muydu ya? Ben patlıyordu diye hatırlıyorum. Yanlışlıkla roket moket atıp patlatırız diye patlatmak istedim orayı da. Çok güzel. Bu da öldü. Müthiş ya, çok zevkli. Bunları roketle vurmak aşırı zevkli.
Back off.
Bunlar var sırada. Tabii şu an görev olduğu için böyle roketle falan vuruyorum. Normalde çatışırız.
You want some lead in
You get
Hatta çatışalım biraz
punk?
it, CJ.
daha.
Let's bail back to Grove Street.
Bitti. Tamam bu kadar. İki tane adam vurdum çatışarak işte.
Hey, give me that paper.
Bu kadar yeter.
Gotta get me to the countryside.
Evet.
Come on, get out here.
İki tane daha mahalle ele geçirmiş olduk böylece.
Hey, over here. Come on, keep up.
Amına koyarım senin he.
Hold up.
Burada uyuşturucu satmak yasak.
Give me that. Ah!
La bizimkiler bize çarptı.
Come on, man, keep up.
Sweet gelsene kardeşim. Sweet.
I'll let that go.
I'm packing heat.
Oğlum niye bunlar ateş ediyor birbirlerine?
Hey, come on, let's go with this bang.
Sweet niye böyle ruh görmüş gibi? Ah ölecek. Sweet binsene.
I'm gonna kill you, then give you CPR.
Oh, shit, I got it.
Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Don't push me.
Sweet. Bak bir tane sıktım, gel hareket et la. Niye hareket etmiyor oğlum bu adam? Görev bug'a girip duruyor ya. Hafiften ittirsem ne olur? Böyle mi götürsem mahalleye acaba?
You in my space.
Vallahi sonunda öyle yapacağım gibi duruyor bu arada. Gitmiyor çünkü.
Hey, over here, come on, keep up.
Hey!
Ha, önden vurunca geldi. Ya Sweet sen ne gerizekalısın be abicim. Sen ne gerizekalısın be abicim. Bir saattir sana dokundurmaya çalışıyorum. Uyan, kendine gel, benimle gel diye. Niye gelmiyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse, görevimizi tamamladık. Bayağı bir mahallede ele geçirdik bu arada. Çok fazla yerimiz var artık. Saygınlığımız bayağı arttı. Şimdi haritadan şöyle bir bakalım ne kadar yerimiz var. Bayağı var. Yani neredeyse yarısı bizim haritanın. Buraların büyük olduğuna bakmayın ya. Buradan bir tane sokak aldığınız zaman, yani az önce ben bir sokak aldım işte. Şu. Direkt. Yani burası tek bir sokak. Yani muhtemelen şurası şöyle tek bir sokak falan. Parça parça çok fazla yerleri yok yani bunların. Bunları almak kolay. Bak yine uyuşturucu satıcısı var ya. Kodumun oğulları. Bir de üstüme koşuyor sanki beni vurabilecek.
Pleasure doing business with you.
Evet, diğer göreve. Burada sonlandıralım. Beni izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.